Onur Koleji'nden herkese merhaba. Bu videomuzda ders çalışma alışkanlığı kazanılmasından bahsedeceğiz. Ders çalışmaya başlamak için öncelikle gerekenlerden biri motivasyon. Neden ders çalışmalıyım sorusuna verebilecek, kişiyi harekete geçirecek bir cevap olmalı. Bu cevabın işlevsel olması için de bir amaca, ulaşılabilir bir hedefe ihtiyacımız var. Bu hedefler kısa süreli olabileceği gibi uzun vadeli hedefler de olabilir. Çalışma alışkanlığı kazanma aşamasında beynin nasıl çalıştığını bilmekte fayda var. Beyin insanı tehlikeden korumaya çalışır. Bu nedenle tüm duyu organlarımızı hayatta kalmayı sağlamak için aktif kullanır. Bu sistemi görmezden gelip hiçbir şeyi kontrol etme, sadece derse odaklanmamı sağla dersek beyin buna adapte olamaz. Odaklanmayı sağlamak için öncelikle çevresel etkenler düzenlenmeli. Dikkat dağıtacak unsurlar ortadan kaldırılmalı. Ders çalışmaya başlarken sadece ihtiyacımız olan şeyler yanımızda, etrafımızda bulunmalı. Beyin iki şeyi aynı anda yapmaya çalıştığı zaman alınan etki düşüyor. Sadece tek bir şeye odaklanılması, etrafta tehdit olarak algılanılacak telefon, bilgisayar gibi hiçbir nesnenin bulunmaması gerekiyor. Ancak böylelikle beyin aktif bir şekilde derse odaklanmayı sağlayabilir. Ders çalışma sürecini kolaylaştıracak bir mekanın yaratılması lazım. Odanı veya bir köşeyi ayırmalı. Oraya oturduğun zaman o köşenin sana ders çalışmayı çağrıştırması lazım. Ders çalışma alışkanlığı kazanırken hayır diyemeyeceğin az miktarlarla çalışmaya başlayıp istikrarlı bir şekilde çalışmak en güzel yöntem. Örneğin bir gün moralin yüksek, üç yüz soru çözeceğim diyorsun. Ama böyle bir alışkanlığın yoksa üç yüz soruyu devam ettirmen zor olacaktır. Ertesi gün moralin düşük olabilir, yorgun olabilirsin, uykun olabilir. Böyle zamanlarda sana çok ağır gelecektir. Yapabileceğin, hayır diyemeyeceğin miktarlarla başlamak. Gerekirse on beş dakika ile ders çalışmaya başla. Adım adım kendini daha iyi hissettiğin müddetçe artır. Çünkü ders çalışma becerisi de aynı kas geliştirme gibi zamanla ve istikrarla gelişir. Plan yapmak olmazsa olmaz. Günlük, haftalık, hatta aylık planlar çıkararak ders çalışmaktan alınan verimi artırabilirsin. Önce sorumluluklar yerine getirilmeli, ardından dinlenme ve eğlenme gelmeli. Bu konuda öncelik belirleyerek denge sağlanılmalı. Herkes öğrenebilir ama öğrenme her bireyde farklı şekillerde gerçekleşir. Kişinin başarılı olabilmesi için ders çalışma tekniğinin de öğrenme stiliyle uyumlu olması gerekmektedir. Bu videodan sonra kendin için harekete geç ve çalışma düzenini oluşturmak için bir adım at. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.